Merhabalar. Şu an Caferli köyündeyiz. Daha doğrusu Caferli Mahallesi. Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra artık buralarda bir mahalle olmaya başladı. Şu an bulunduğumuz yer mahallenin içerisi. Burada bir tane taş evimiz var ve burayı göreceğiz. Bugün portföy gezimiz var ve buranın tanıtımını birlikte inceleyeceğiz. Evet. Dışarısına bir bakalım. Burada genişçe bir bahçemiz. Araç giriş kapımız. Bu bahçe bu eve ait. Evet. Böyle bir uzantımız da var evimizin. Gayet otantik ve rustik döşenmiş. Buradan dışa açılan bir kapımız da var. Şu an burası bir dönüm arsa üzerine kurulu bir müştemilatlı evimiz. Müştemilatlı diyorum çünkü uzantılarıyla birlikte baya büyükçe bir ev.
Çok pardon.
Burası yüksek tavanlı bir salon girişi. Yukarıda yatak odalarımız.
Caferli'deyiz.
Dünyadan boşuna gelip geçiyoruz galiba Allah.
Çok güzel, çok güzel.
Meryem Hanım burası satmayı planlıyoruz sanırım.
İnşallah büyük aileler için, huzur ve organik bir yaşam arayanlar için ideal.
Evet. Bence de.
Şöyle çekin.
Tuvalette duble yatak var.
Pencereler açıldığı zaman gayet havadar bir ortam.
Ya.
Biri bana girme demişti. Keşke onu
Ticari ev burası herhalde.
Pardon.
Neden?
Güzel. Serhan patlattı yine.
Sen buraya otur.
4 numaralı diyor beyefendi. Tatyana odası. Burada bekleme odası.
Bekleme odası burası. Burada da isteyen çay kahve içiyor.
İşletsek mi kız Serhan?
Ay gerçekten ama işletmelik de olabilir yani.
Saçmalama. Üstün ayrılıyorsa
Tamam mısınız? Ya bence evin en güzel kısmı burası.
bence de ya. Şuraya gel.
Çok karanlık ya.
Şura var ya Seren, deniz gören yer olduğunu düşünsene bunun harbiden oturduğun yerde.
Hazır mısınız?
Seren bu evde bir şeyler oluyor. Abi barbekü yaptın anladım. Üstündeki heykel ne ya? Allah'ım bu kadar zevkli bir ev olabilir mi?
Doğal bir ortamda yaşamak için çok güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. Şimdiden alacak olanlara hayırlı olsun.
Mangal yapıyoruz. Yatakta yiyeceğiz, kanat yedireceğiz. Yatakta.